Buradan gelecekteki sevgilime küçücük bir mesaj vermek istiyorum.
Oo, can kurtaranımız gelmiş. Nerede kaldınız Duran Efendi? Gözlerim yollarda kaldı.
Hoş geldin Öykü.
Selamlar Can.
Seni seviyorum.
Bak şimdi.
Biz niye evlenmiyoruz? Ne? Niye? Niye evlenmeyelim ya?
5 çocuk istiyorum.
Kim bakacak lan 5 çocuğa? Kedi gibi ne öyle?
Ben tabii ki.
Bundan sonra sen benim hayatımda olmayacaksın.
Ben bu gördüklerimle yaşadıklarımla ne yapacağım?
Anladık, tamam.
Anlamış. Git hadi.
Gidiyorum o zaman.
Git.
Gideyim.
Gidersin zaten.
E git dedin.
Allah tüm yalnızların yar ve yardımcısı olsun diyorum.